Hasan Eryigit, bin dokuz yüz yetmiş altı Isparta doğumluyum. Güreşe lise yıllarında bölge antrenörü Besim Hızlı nezaretinde başladım Isparta bölgesinde. Daha sonra Isparta Belediyesi'nin kurmuş olduğu Isparta Belediyesi Güreş İhtisas Kulübü'nde e, Avrupa Şampiyonu Mehmet Turkaya ve Dünya Şampiyonu Muharrem Demirel nezaretinde güreş çalışmalarında bulundum. Güreşi aktif olarak bıraktıktan sonra hakemliğe başladım. on iki yıldır aktif e, hakem olarak görev yapmaktayım. Şu anda milli hakem düzeyindeyim. E, şu anda ilimizde Antalya'da Konyaaltı beldesinde kurulan e, Konyaaltı Güreş İhtisas Kulübü'nün antrenörünü yürütmekteyim.
Peki senden devam edelim Hasan. Şimdi Muharrem Demirören ve e, Mehmet Türkkaya Isparta'ya geldiler. Güreş takımı kurdular.
Evet.
Tahminim belediyedeydi.
Evet.
Belediyedeydi. İkisi de Avrupa şampiyonu.
Evet.
Mehmet, Muharrem Avrupa şampiyonu, Mehmet Türkkaya da iki defa şampiyonluktan döndü, ikinci oldu.
Evet.
Ee, neden bunlar orada e, devam ettiremediler faaliyetlerini?
iki bin bir yılında Isparta Belediyesi'nin e, kurmuş olduğu Isparta Belediye Başkanı e, Günaydın, soyadı Günaydın olan Yusuf, e, Yusuf Ziya Günaydın'ın kurmuş olduğu güreş takımı e, Mehmet Turkay ve Muharrem Demirel nezaretinde e, çok başarılı çalışmalarda bulundu. İki defa Yıldızlar Avrupa ikincisi çıkardı. Daha sonraki e, seçimlerde, genel seçimlerden sonra e, belediye başkanlığı da değişti. Daha sonra e, bu kulüp devam etmekte. Antrenörleri Remzi Kurt nezaretinde. E, diğer antrenörlerimiz Muharrem Demirel ve Mehmet Turkaya tekrar Ankara'ya dönerek e, milli takımın başına geçmiştir Mehmet Turkaya. Muharrem Demirel de TEDAŞ'ta antrenör olarak devam etmektedir. Yalnız Isparta Belediyesi'nin güreş takımı şu anda devam etmektedir ve aktif şekilde müsabakalara, liglere katılmaktadırlar.
Bunların boşluğunu yeni e, antrenör arkadaşlar doldurabildi mi Isparta'da?
Tabii ki doldurdu. Yoğun bir şekilde çalışmalara devam ediyorlar. Her geçen gün başarıları günden güne devam ediyor. Yıldızlar Güreş Ligi'nde başarılı bir grafikle güreşlere devam ediyorlar.
Peki. Evet, Musa Özkan. Kepez Belediyesi ve güreş dersek.
Da tamamen atışa veriyor ve
Kırkpınar'da al minder güreşi ve diğer spor
Evet, Hasan Eryigit.
Şimdi sen minder güreş hakemisin aynı zamanda da ee, ve e, bir de Konyaaltı Güreş İhtisas Güreş Kulübü'nün de antrenörlüğünü üstlenmişsin. Ee, ikinci bir isim dediniz Kadir, Kadir Söyler arkadaşımız da, o da antrenör.
Kadir Söyler. Söyler. İki tane antrenörüm var. Antrenör belgesi olan iki tane antrenörüm var.
Evet. İki tane antrenörle bu iş var. Şimdi biliyorsun ki zaten bu işin içerisindesin. E, minder güreşinde serbestte ve Greco-Romen'de bazı değişiklikler var. Onları biraz açar mısın? Buradan e,
Seyircilerimizi bilgilendirmek adına.
minderdeki e, minder güreşi yapan e, güreşçi arkadaşlarımızı hem de seyircilerimizi e, aydınlatma açısından.
Evet. E, Uluslararası Güreş Federasyonu FILA, e, popülaritesi azalan güreş sporunun popülaritesini arttırmak adına her sene değişik kural değişiklikleri yapıyor. Bu kural değişikliklerini uygulamaya şampiyonalarda, turnuvalarda, e, şampiyonalarda ve turnuvalarda uygulamaya sokuyor ve bunları ölçme değerlendirme yaparak güreş sporunun popülaritesinin artıp artmadığını kontrol ediyor. E, bu aşamada FILA'nın yaptığı değişiklikler var. iki bin sekiz Pekin Olimpiyatlarına kadar bu kurallar değişmeyecek. Son haliyle iki bin yedi ile Pekin Olimpiyatlarına kadar bu kurallar değişmeyecek.
iki bin sekiz Pekin, e, Pekin Olimpiyatlarına kadar değişmeyeceğini beyan etti FILA Başkanı.
Evet. Ee, ak-, e, güreşin daha aktif halde seyretmesi ve seyirci, e, tribünlere çekmek amacıyla, e, ikişer dakikalık, e, üç devre halinde güreş sporu, e, müsabakaları yapılıyor. E, iki devreyi kazanan, üç devreden iki devresini kazanan müsabakayı kazanmış sayılıyor ve e, gerek kalmıyor.
Üçüncü devreye gerek kalmıyor.
Ve bir devrenin kazanılması için e, grand teknik, büyük teknik dediğimiz bir puanın yapı-, yapılması da, bir oyunun yapılması da yeterli oluyor. Bu spora daha çok aktivite ve hareket getirdiği için seyir zevkini, e, arttırıyor. Böyle bir, e, kural değişikliği de geldi. E, serbest güreşte çok fazla bir değişiklik yok. E, yine her zamanki seyircilerin, e, takip edip, e, anlayabileceği, e, karmaşık olmayan bir şekilde devam ediyor. Yalnız Greco-Romen güreşte mecburi yer güreşi çıktı. Bir dakikalık güreşten sonra, e, güreşçiler mecburi otuz, otuzar saniyelik, e, iki, e, yer devresi güreşi mec-, mecburi şekilde künde bağlamayla başlayarak, e, yer güreşi yapmak zorundalar.
Saniyelik.
Buradan da bir puan çıkarmak durumunda kalıyorlar. Puan çıkaramazlarsa rakibine, e, bir puan, e, ihtar veriliyor kendisine, puan çıkaramayan güreşçiye ve rakibine de bir puan veriliyor.
Bir puan artı bir puan
Bu biraz karmaşık hale getiriyor. E, Greco-Romen güreşi daha çok, e, künde yarışması şekline dönüştürüyor.
dönüştü.
Böyle bir görüntü veriyor. Seyircilerin de, e, böyle bir müsabakayı izlemek istediğini, e, kimse söyleyemez. E, kuralları Yakından takip eden uluslararası hakemler, milli hakemler bile bu işin içinden biraz zor çıkıyor. Çünkü sürekli yenileniyor. Güreşçilerin e, teknik ve taktik geliştirmesine dayanarak. Güreşçiler de kendilerini bu değişen kurallara göre adapte edip ona göre taktik geliştiriyorlar. E, ve hakemler de bu sefer e, ona göre hareket etmek durumunda kalıyorlar. Bu da güreşin seyir zevkini azaltıyor. Tribünler, e, dünya şampiyonlarında tribünleri bomboş görüyoruz. İşte en son iki bin yedi yılının, e, iki bin altı yılının e, Eylül ayında Çin'in Guangzhou şehrinde yapılan dünya şampiyonasının tribünleri gördük. Çok büyük bir stadyum olmasına rağmen, çok bir kapalı, çok büyük bir kapalı spor salonu olmasına rağmen e, seyirciler adeta salon içinde kayboluyor, kayboluyorlardı. Çok büyük bir e, seyirci kitlesi yoktu. Bu kural değişikliğinin büyük bir etkisi var tabii ki.
Ve buna istinaden de e, fila güreşin içerisine sambo, plaj, e, geleneksel güreşleri dahil etti.
Geleneksel güreşler. Ve iki bin yedi yılında e, Amerika'da çok popüler olan pankreas güreşini de tekrar filanın kategorisine, e, içerisine, çatısına aldılar.
Bunlar
iki bin yedi yılında Antalya'da e, Eylül ayında Dünya Sambo, plaj güreşi, e, geleneksel güreşler ve pankreas, Amerika'da çok popüler olan Amerikan güreşi de e, filanın çatısı altına girdi. E, yine bu popülarite kazandırmak adı altında yapılıyor bunlar. Dünya Şampiyonası Antalya'da elimizde Eylül ayında iki bin yedi yılında yapılacak. E, Dünya Federasyon Başkanı Rafael Martinetti e, buradaki organizasyonu çok güzel beğendi. Güreş Vakfı Başkanımız Sayın Ahmet Ay'ın düzenlemiş olduğu organizatörlüğünde tekrar iki bin yedi yılı Dünya Şampiyonası'nın Antalya'da yapılmasını istedi. E, bu güreşler, evet, samba güreşi minder üzerinde yapılan e, ama kuralları biraz daha değişik olan elbiseyle, judo elbisesine yakın bir elbiseyle yapılan, yer güreşinin olmadığı, ayakta tamamen atışa yönelik tekniklerin yapıldığı bir güreş. Çok popülaritesi olabileceği tahmin edilemez. Fakat plaj güreşi çok popüler hale geleceği söylenebilir. Çünkü e, toplam üç dakikalık e, bir devre halinde ve ayaktan yapılan bir teknikle rakibi e, yenmek e, amacıyla yapılan bir teknikle tuş pozisyonuna getirilip e, galip gelinmesiyle seyirciyi fazla yormayan, çok kısa sürede bitebilen e, bir e, müsabaka türü olduğu için e, ve yazın yapılabilmesi imkanı olduğu ve e, tribünlerin de e, plaj voleybolu, plaj handbolu gibi etrafında kurulup seyircilere yönelik bir spor olarak göz önüne çarptığı için e, popüler hale getirebilir güreşi. Aynı şekilde e,
bur burada burada gerek Dilek Sapanca'da yapılan, gerek Çamlıyol'da ve plajda yapılanların içerisinde, içerisinde plaj güreşi daha çok tuttu diyorsun yani.
evet, evet plaj güreşi e, Popülaritesini kaybeden güreşe bir canlılık getirebilir. Ve bu sene yine göreceğiz iki bin yedi yılının Eylül ayında Pankreas güreşi de Fila'nın Dünya e, Güreş Federasyonu çatısına girmiştir. Bunu da e, nasıl bir aktivite kazandı, nasıl bir popülarite kazandıracak güreşe, bunu da bekleyeceğiz ve göreceğiz. Bütün Antalyalıları, güreş severleri e, iki bin yedi Eylül ayında Antalya'da yapılacak olan Sambo, plaj güreşi, e, geleneksel güreşler ve e, Pankreas, Amerikan güreşi müsabakanı seyretmeye davet ediyoruz.
Bu sene iki bin altıdaki biraz son şey, sezonuna geldi. Kış sezonuna gelmiş idi.
Evet, biraz geç, Kasım bir
Ama iki bin, iki bin yedidekini e, yine herhalde tahminim e, Elmalı güreşlerinin akabinde ve Çamyuva'yla birleştirerek yine Çamyuva'da.
Eylül ayında. Evet. Evet, Çamyuva'da yapılması düşünülüyor.
Orada düşünülüyor.
Ee, bu güreşler gerçekten e, güreşin popülaritesini arttıracağı düşüncesindeyiz. Bütün Antalyalıları bu güreşleri seyretmeye, e, izlemeye davet ediyoruz.
Peki. Evet.
Merkezlerinde eğitim Hoca.
Ee, tabii ki de bunu tek başımıza
Söz senin. Zamanla kurs.
Ediyoruz, hissediyoruz. Ben kendim de aktif olarak katılıyorum antrenmanlara.
Evet, evet Hasan Eryigit. Şimdi e, bu geçmişte de vardın. E, ben geldiğim yıllarda da vardın Antalya'da hakem sıkıntısı ben bilirim. Hatta ben gelmeden önce burada e, bir ikili musab- müsabakada bir boyun kırılma hadisesi ve bir ölüm hadisesi var. Biz geldik gördük e, minder güreşinde, yağlı güreşte o sıkıntı yok da minder güreşinde hakem sıkıntısı vardı. E, biz zamanla kurslar açtırdık. İşte e, Musa Arık geldi, hakem kursu açtık. Arkasından Ender Büyükerşen'i getirdik, hakem kurslar açtık. Şimdi yine görebildiğim kadarıyla Antalya'da bir e, hakem sıkıntısı var.
Evet. Minder güreşinde
Bir Ahmet Karsavuran var ki Ahmet uluslararası.
evet, Ahmet Karsav'dan Antalya'nın tek uluslararası güreş hakemi, minder güreş hakemi ve ben e, faal milli güreş hakemiyim. Bunun haricinde bölge hakemleri var e, ve aday hakemlerimiz var.
Er, Erol Kumluca'daki Erol neden, Erol Koca neden hakemlik yapmıyor?
E, Erol, Erol Koca e, şu anda faal olarak devam etmiyor. Bölge müsabakalarına gelip e, hakemlik yapıyor ama e, federasyonun düzenlemiş olduğu müsabakalara katılıyor. Aktif olarak yapmak istemiyor. Kendi isteğiyle, tercihiyle bıraktı. Ama Antalya il içindeki müsabakalara gelip hakem olarak görev yapıyor kendisi. E, dediğiniz gibi Antalya içerisinde minder güreşinde özellikle bir hakem sıkıntısı var. Çok hakem kursları açılıyor e, Merkez Hakem Komitesi tarafından. Ama daha sonra bu hakemlik biraz da takip işi, insanın kendi içinden gelmesine bağlı bir şey. E, takip edildiği zaman e, müsabakalar, hakemlik olay devam edilebiliyor, yükselinebiliyor. Ama birçok arkadaşımız aday hakemken veya da bölge hakemiyken e, hakemliği bıraktı. Çünkü e, çok maddi bir beklenti getirisi olmayan bir e, iş kolu veyahut da meslek diyebiliriz. Tamamen sevgiye dayalı bir şey ama e, takip edip de yükselme imkanınız olursa belli bir getirisi de var ama yağlı güreşte kıyaslanacak düzeyde değil minder güreşi hakemliği. O yüzden de çok kişi e, tercih etmiyor bunu yani. Türkiye'de de toplam e, hakem sayısı da şu anda aktif e, yüz tane milli hakem, e, elli beş altmış tane de uluslararası hakem var. Diğer e, spor branşlarına göre tabii ki biraz fazla ama e, güreş camiasının büyüklüğüne göre çok e, büyük bir sayı olduğu söylenemez.
Şimdi e, güreş hakemliği yönünden e, Türkiye şu anda çok faal.
Tabii ki.
Ender Büyükerşen filanın en gözde hakem hocası o.
Evet, Fila'nın hakem hocası, olimpiyat ve dünya şampiyonalarına.
Evet. Bunun, bunun yanında İbrahim Cicioğlu, Satılmış Baykuş, Bekir Çeker, Saadettin Yücel.
Evet, evet. Saadettin Yücel. Merkez Hakem Komitesi üyelerimiz bunlar.
Evet, bunlar e, şu an e, dünya şampiyonlarında, olimpiyatlarda e, görev yapıyorlar ve üst düzeyde görevler yapıyorlar.
Görev yapıyorlar. Doğrudur, evet.
Yani şimdi belki antrenörümüz, bu düzeyde antrenörümüz yok. Bu da bir gerçek yalnız.
E, Ant Anton var, doğrudur, evet.
Ama hakemimiz var. Ama hakemlerimiz var. Antrenörlerimize baktığımız zaman.
Antrenörlerimiz de var. E, Fila'nın her sene uluslararası antrenörlük kursu düzenliyor. Dünyadaki bütün antrenörleri eğitmek adı adında. E, mesela bir İsmail Nizamoğlu bin dokuz yüz seksen e, olimpiyat şampiyonu, eski milli takım, serbest milli takım teknik direktörümüz var.
Evet.
Fila'nın düzenlemiş olduğu uluslararası antrenör kurslarına eğitici olarak katılıyor ve diğer akademisyen hocalarımız var. E, Celal Bayar Üniversitesi öğretim görevlisi Sayın Ramazan Savranbaşı Fila'nın düzenlemiş olduğu uluslararası antrenör kurslarında eğitmen olarak katılıyor. Aynı şekilde e, başka e, mesela İbrahim Cücüoğlu e, uluslararası antrenörlük e, kurslarında e, teknik e, kural değişiklikleri hakkında, e, güreşteki yeni kural değişiklikleri hakkında derslere giriyor ve uluslararası düzeyde dünyadaki milli takım antrenörlerine seminerler veriyor. Ama dediğiniz gibi e, güreş hakemliğinde olduğu gibi güreş antrenörlüğünde çok e, aktif değiliz. Eski yıllarda e, dünyanın başka ülkelerine milli takım antrenörleri yolluyorduk. Fransa'nın mesela e, milli takım teknik direktörü e, Bayram Şitti Denizlili, oradan bir dünya şampiyonu yetiştirmiştir. Fransızlara hediye etmiştir. bin dokuz yüz altmış dört Tokyo Olimpiyatlarına katılan Japon takımının teknik direktörü Türk antrenördü. Bunun gibi birçok örnekler verebiliriz.
Evet. Bir telefonumuz. Alo.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, Muhittin Böcek, e, Sayın Hocam nasılsınız? İyi misiniz? Gazanfer Hocam.
Sevgili başkanım nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasınız.
Ne, ne zaman göreceğiz sizi bu el meydanında?
Ee, şimdi yani, e, Programı açtım ve e, Er Meydanı'ndasınız yine. Ben e, öncelikle size ve e, çok değerli hemşehrilerime, e, öncelikle Konyaaltı Güreş İhtisas Kulübü Başkanı ve yönetici arkadaşlarıma e, başarılar diliyorum, iyi akşamlar diliyorum.
Evet.
İzleyicilerimize, hemşehrilerimize iyi akşamlar diliyorum. E, nasılsınız e, Gazanfer Hocam?
Sevgili başkanım, sağ olasınız, bizler iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ne zaman bu el meydanında beraber olacağız? Hatırlarsan Elmalı güreşlerinde görüşmüştük.
Evet, e, tabii ki e, zamanım olduğu süre içerisinde bütün güreşlere katılmaya çalışıyorum.
Evet, siz, siz ben, ben e, sizi tanıdığımdan beri hiçbir güreşten geri kalmadınız.
E, tabii ki, evet, e, tabii ki,
Güreşi çok seven, güreşçiyi çok seven,
evet, e, tabii ki atasporumuzu e, yaşatmamız gerekiyor. Bu konuda e, bütün güreşsever, katkı koyan bütün e, arkadaşlara da ben teşekkür ediyorum. Tabii ki Konyaaltı'nda bir ilk gerçekleştiriyor. Böyle bir cesaretli e, başkan ve yönetimi var. E, o arkadaşlarıma da e, gerçekten başarılar diliyorum. Ben e, yapılabilecek ne konu olsa e, o arkadaşlarımın yanında olacağım belirtmek için e, aradım.
sizin desteğiniz olmazsa zaten zor yürütürler başkanım.
Birlikte yürütürüz. Onlar da bu konuda zaten e, bugüne kadar güreşle ilgili e, başarılı çalışmalar gösterdiler.
Evet.
Evet başkanım, teşekkür ederiz.
Evet. Ben e, tekrar e, başkan ve yönetici arkadaşlarıma hep e, başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum. E, orada hep e, hemşehrimiz işte Kadir Çakmak da var. E, onlar da daha önce çok güreş yaptılar. Yine çok değerli arkadaşlarımız var. İnşallah bu konuda e, belediye ile işbirliği içerisinde bizim de her zaman katkımız olacaktır. Ayrıca belediyeyi bir yana bırak, Muhittin Böcek olarak ben onların yanındayım. Ee, Gazanfer Hocam, size ve e, A R T çalışan arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar başkanım.
İyi akşamlar başkanım.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun efendim.
Size sağ olun. Evet. Buradan tekrar tekrar başkanımıza teşekkür ederiz.
Teşekkürlerimizi sağ